Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar, her zaman olduğu gibi bugün yine Çağla Tuğaltay cinayetini konuşmaya devam ediyoruz. Bugünkü sohbetimizin konusu bir önceki videoda belirttiğimiz gibi yine ağabey İlker Tuğaltay'ı konuşacağız arkadaşlar. Çağla Tuğaltay cinayeti bitirdikten sonra sırada başka dosyalar da var. Çok etkilendim cinayetlerin başında mesela Hande Çikintaş, Tuğçe Büşra, Neyzen Germiyan, aynı zamanda Münevver Karabulut, bir de bizim buradan Gaziosmanpaşa'da öldürülen bir anne var. Çocuklarıyla birlikte öldürüldü. O ekipte görev alan polis memuru şunu söylüyor. Yani dedik başta o var. Diyor ki biz diyor görevimiz gereği o kadar farklı diyor manzaralarla karşılaşırız ki biz diyor soğukkanlılığımızı korumak zorundayız. Ama o cinayette hiçbirimiz diyor hüngür hüngür ağlamadan duramadık diyor. İlk etapta birbirimizden ağlama şeyimizi diyor hani o duygusallığı diyor gizledik ama diyor sonra şey demedik diyor, başa çıkamadık diyor. Hepimiz diyor yani o ekipten herkes hüngür hüngür ağlıyor yani. O derece bir cinayet. Onun detaylarına da ileride gireceğiz. Şimdi arkadaşlar konumuz İlker dedik. Hepimizin bildiği gibi Çağla Tuğaltay cinayeti 2017'de Gerçeğin Peşinde programında detaylı bir şekilde ele alındı. Hemen hemen herkes o zaman öğrendi Çağla Tuğaltay cinayetini. Ama ben çok daha önceden biliyordum. Mesela 2016'da Çağla Tuğaltay cinayetiyle ilgili attığım tweetler var. Hala duruyor. O programa ilk defa İlker bağlandı. Daha önce hep sadece anne Gülnur Hanım programlara çıkıyordu. Ama 2017'de Gerçeğin Peşinde programda biz ilk defa İlker Tuğaltay'ı ilk etapta telefonda, daha sonra da canlı olarak televizyonda gördük. Her ne kadar buğulu olarak katılsa da yani yüzü buğulanmış bir şekilde biz mimikleri görmesek de ama en sonunda biz gördük yani orada. Şimdi program başlamadan önce yani İlker telefonda bağlandıktan sonra sesi çok fazla çıkmıyordu. Duygusallık yaşandı, konuşamadı, telefon kapattı, tekrar aradı. Serap Paköz İlker'e şu teklifi yaptı. Ya dedi bu şekilde olmuyor. Seni burada istiyorum dedi. Gel dedi burada konuşalım. İlker de bunu kabul etti. Ertesi gün İlker programa katılacak. Canlı olarak İlker'i ilk defa göreceğiz. Ama İlker o gün canlı yayına katılmadan önce akşamında geç saatte Orhan Kemiksiz'le bir mülakat gerçekleştiriyor. Bu mülakat esnasında İlker 3 tane çok önemli açık verir. Ama maalesef Gerçeğin Peşinde programı bunu kullanamadı.
Serap Paköz, Orhan Kemiksiz'de bu konuyu aslında çok iyi eğer hani kullansalardı belki bugün çok daha farklı yerlerde olabilirdik, farklı şeyler konuşuyor olabilirdik. Aslında bugünkü konumuz tam olarak bu. Yani nasıl acemi davrandı bunu anlatacağım. Ertesi gün program başladığında Gülnur Hanım orada hazır bulunuyor. Serap Paköz şu duyuru yaptı. Dedi ki İlker dedi, bugün dedi yarım gün dedi, yani öğlenden önce dedi izin alamadı. Aramızda olmayacak ama öğlenden sonra dedi izin alacak. Öğlenden sonra dedi bizimle birlikte olacak. Ben ona dedim ki şaşırdım yani. Eğer bir kişi yarım gün izin alıyorsa tam da alabilir. Çünkü hani normal sıradan bir iş değil. Çok önemli bir iş. Her iş yeri bu konuda izin verir diye düşündüm. Biz kalkıp böyle her şeye takıldığımızda, programa arayıp bir şeyler söylediğimizde programda görevli psikolog Tanju Sürmeli en son dayanamadı, şunu söyledi. Yani seyirci de iyi ki iyice de şey olmuş. Sherlock Holmes olmuş dedi. Her şeyin altına bir bahane arıyor. Evet vallahi arıyoruz. Bakalım neden aramışız? Gerçekten hani altında bir bahane var mıymış? Yoksa biz afaki bir şekilde mi bahane aramışız? Program başlattı orada Serap Paköz işte ara ara Orhan Kemiksiz'e şu soruyu soruyor. Orhan Bey diyor, siz diyor akşam diyor İlker'le konuştunuz diyor. Var mı aklınızda diyor kalan herhangi soru işaretleri? Ben orada böyle bir afalladım. Nasıl ya dedim. Hani bunu eğer soru işareti varsa bunu şimdi niye söylüyorsunuz ki? Yani İlker burada değil, sonuçta televizyon başında. Onun televizyonu izleme ihtimaline karşı nasıl bunu açık ediyorsunuz? Dedim ki yani Serap Paköz bu acemi yapıyor. En azından Orhan Kemiksiz hani hep sürekli söylüyor ya mesleki tecrübeme işte uzman. O dedim yapmaz yani. Onun tecrübesi var bu konuda. Serap Paköz böyle acemice soru soruyorsa Orhan Kemiksiz durur mu? Evet dedi, var dedi. Soru işaretleri var dedi. Gerçi gelince daha detaylı konuşuruz dedi. Ya arkadaş, İlker seninle neler konuştuğunu az çok tahmin ediyor, biliyor da hangi açık verdiğini de biliyor. Onlara dersini çalışıp gelip söyleyecek. Serap Paköz dedi ki peki dedim neydi bu soru işaretleri? Ben yok artık dedim yani. Ondan mı söyleyeceksiniz?
Yok dedim ya. Orhan Kemiksiz mutlaka hani Serap Paköz'ü çalışmış bir planları var bunların. Ben bir de kendime kızıyorum. Zekama hakaret ediyorum. Ya sen nasıl bunları görmüyorsun yani? Orhan Kemiksiz o talihsiz konuşmasına devam etti. Dedi ki bir, İlker orada saat 2'de bindiğini, sabah 9'da Esenler Otogar'da indiğini söylüyor. Bu da 7 saat yapıyor. Bizim yaptığımız bir araştırma hesaplara göre ortalama 12 ile 14 saat arası. Yani Ünye İstanbul arası bu kadar sürer. İşte biri daha hızlı yapar, az mola verir. 12 azami de minimum 12, azami de 14 saat içinde burada olması gerekiyor. Ama o 7 saatte geldiğini söylüyor. Bu imkansız. Bu birinci açık. Peki başka var mı dedi? Var dedi. Biri söyleyen 2 3'ü niye söylemişsin? İlker dedi. Saat 9'da İstanbul Otogar'da indiği zaman biri seni almaya geldi mi diye sorduğumda hayır. Ben orada taksiye atladım gittim. Nereye gidiyorsun? Anneannemin evine. Sen yolda Çağla'nın başına bir şeyler geldiğini öğreniyorsun, biliyorsun. Niye oraya gidiyorsun? Valla ben orada olduğunu düşündüm. Yok arkadaş. Sen yolda öyle düşünüyor olamazsın. Hani beklenen şey şudur. Senin olay olduğu yerde hunharca katledildiğini duymuşsun. Oraya gitmen lazım. Valla diyor ben de oradadır diye düşündüm. Oraya gittim diyor. Yani bunun açıklaması budur diyor. Bu diyor bana uymadı diyor. Bu da soru işareti. Başka diyor. Tabi o sırada program devam ediyor. Gülnur Hanım'ın arkadaşı Serap bağlanmıştı. Serap şu açıklama yaptı. Dedi ki biz dedi Gülnur'la normalde oturup bunu hiç konuşmayız dedi. Yani acı, depreşmesin falan dedi. Birçok şeyi sizin program sayenizde öğrendik dedi. Tabi Serap Paköz bunu duyunca hemen pazoları şişti. Asıl dedi bombayı şimdi patlatayım dedi. İlker bile dedi kardeşinin Çağla Tuğaltay'ın kendi odasında öğrendiğini bizim program sayesinde öğrenmişti. Bu üç açı da burada açık etti. İlker'in televizyonu izleme ihtimalini hiç düşünmedim. Dedim ya, İlker neden yarım gün izin almış? Bundan olabilir mi acaba? Çünkü Serap Paköz. Gülnur Hanım neden senin program diğer programlara gidiyor, bir gün katılıyor, senin programda çok uzun süre kalıyor? Bunu acaba hiç düşünebildiniz mi?
Müge Anlı'ya gitsin bakın, bu kadar uzun süre kalabilir mi? Müge Anlı zeki bir kadın. Yani zeka seviyesi normalin üzerinde. Hani dünya genelinde böyle ortada bir ekvator çizgisi normalde yok ama var olarak düşünüyoruz ya. İşte zekayı da öyle bir düşünelim. Orta çizgide Müge Anlı o çizginin üstünde. Ya bir insan eğer ona birkaç tane tuzaklı bir soru sor, canlı yayındadır. O bocalanır, mutlaka açık verir. Tuzaklı soru sorman kaydıyla. Yani çapraz sorgulama bundan zaten hani düşünme hakkı vermiyor. Biri bir soru soruyor, ona verir vermez başkası soru soruyor. Hiç düşünmeden sorulara cevap vermesi gerekiyor. O anda bocalanıyor. İtiraf etmek zorunda kalıyor. Yanlış cevaplar veriyor. Çelişkili ifadeler veriyor. Sonra İlker programa geldi. Dedim ya, bir ihtimal belki bunların B planı vardır. Serap Paköz süt dökmüş bir çocuk kenarda sıkıştırıyormuş edasıyla o ses tonuyla soruyor. Böyle bilge bilge, bilgelik taslıyor yani. Diyor ki İlker sen diyor böyle kalemin ağzına koymuş. Sen de orada kaçta bindin diyor. Kaçta bindin, kaçta indin diyor. İlker de diyor ki 10-11 gibi hatırlıyorum. 3-4 saat geriye çekti. 10-11 gibi hatırlıyorum. Kaçta indin? 9'da diyen İlker bu defa da öğlen olmamıştı. 10-11 dedi. Yani sen orada eğer 10'da bindiysen, burada 11'de indiysen 13 saat yapıyor. Orhan ne hesap yapmıştı? 12 ile 14. Normalde bu saatler yetiyor. Ama Serap Paköz hesap kitap bilmediği için, bu arada herkes bana mesleğimi soruyor, söyleyeyim, muhasebeciyim ben. Serap Paköz dedi ki İlker sen de o saatte bindiysen 11'de inemezsin. Çünkü bizim yaptığımız hesaba göre sen 1-2 binmen lazım. İlker saat mi lazım dedi. Yani demedi de bu anlamda işte o zaman dedi daha erken binmiş olabilirim. Kaç gibi? Ya akşam karanlığı çökmüştü. Mesela 8-9 gibi. Saat gece 2'den saat 8'e çekti. Bu defa da 15 saat ediyor. Sana 12 mi lazım? Al sana 15 saat. İstediğin yere kullan. Serap Paköz şaşkın. Orhan Kemiksiz şaşkın. Peki dedi İlker, sen Hani orada indin ya. Oradan indiğin zaman da nereye gittin dedi. Anneannemin evine gittim. Niye dedi oraya gidiyorsun dedi. Sen dedi Çağla'nın başına bir şey geldiğini artık öğrendin. İlker buna da çalışmış. Çok böyle kendinden emin, sürekli konuşurken Serap Pakgöz sürekli uyarıyor. Sesli konu sesini duyulmuyor. İlker iki yerde sesini böyle çok gür bir şekilde, kendine emin bir şekilde çenesini böyle kaldırarak şu cevabı verdi. Çünkü bana telefonda öyle dedi. Nasıl dedi. Ben dedi hani o mola yeri öyle geçmişti ya. Otobüste de telefon yasaktı. Bir sonraki molada anamı aradım, ulaşamadım. Babamı aradım, ulaşamadım. Dayımı aradım. Dayım bana dedi ki biz anneannemdeyiz, hepimiz oradayız, oraya gel dedi. Ben bir önceki videoda demiştim ki annemi aradım, babamı aradım, dayımı aradım. Bu dedim normalde yok. Bu hani onların o acemilikten dolayı İlker bunu ortaya çıkardı. Şimdi İlker dese ki annemi aradım ulaşamadım. Beklenen nedir? İşte annemi aradım ulaşamadım, babamı aradım, dayımı aradım. Diyeceksin sen dayını arayacağına babanı arasaydın. İlker anneden sonra babayı o sebepten ortaya koydu. Yoksa annemi aradım, annemi babamı aradım ulaşamadım, dayımı aradım derdi. Annemi aradım ulaşamadım, tam dayımı diyecek. Baba var orada. Ondan sonra babayı da araya koydu yani. İkisini ayrı ayrı söyledi. Bu da bu şekilde kapandı. Ama aslında İlker televizyonda bunları duyduktan sonra programa geldiğinde bunları kapatırken başka açıklar veriyor. Başka açıklar veriyor ama Serap Pakgöz ve Orhan Kemiksiz maalesef bunları yakalayamıyor. Şimdi onların ne olduğunu da söyleyeceğim. Birinci, ikinci açını bu şekilde kapatan İlker, Serap Pakgöz peki dedi, sen Çağla'yı da dedi seni odandan öldürdüğünü bizim programda öğrendin. İlker hayır dedi. İlker çünkü yani dünya alem biliyor Çağla'nın artık İlker'in odasında öldürüldüğünü. İlker'in daha yeni bunu duyma ihtimali kim bunu kabullenir ki? İlker de bu eleştiri öğrendiği için yok dedi, ben dedi odamda değil o şekilde öldürdüğünü bilmiyordum dedi. Hatta Gülnur Hanım da o anda yardım etti. Yani o pozisyonda diye destekte çıktı. Serap Pakgöz tekrar şaşkınlık had seviyede. Orhan Kemiksiz'e döndü. Orhan Bey dedi. Orhan Kemiksiz hala olayın farkına varmış değil.
İlker'in televizyonu izleyip bunları öğrenip bundan dolayı ağız değişikliği yaptığının farkında değil. Dedi ki aslında akşam çok farklı cevaplar veriyor. Şimdi farklı cevaplar veriyor. Ben de şaşkınım. Ne bekliyordun ki Orhan Kemiksiz? O dönem 17 yıldı. Boşuna Türkiye bu yalanlarla uyutulmadı. Eğer görev yapılmazsa, zeka kullanılmazsa mecbur gelen sonuç bu olur. Bu şekilde program devam ediyor. Sonra hani dedim ya İlker bu 3 açığını kapatırken başka açıklar veriyor. Nedir bunlar? Mesela İlker diyor ki ben saat 8'te bindim. Sen 8'te bindiysen Ünye'den saat 10'da İstanbul'a araba var. Niye polis nezdinde gidip otogarda otobüs çevirip biniyorsun ki? Direkt şeye git, terminale git, otogarda bin. Niye bilmiyorsun? Bilet isteyecekler senden değil mi o zaman? Yani İlker'in mesela Çağla saat 6'da herkes öğrendi. Niye İlker'e saat 12 1'de haber veriliyor? Niye daha önce değil? Çünkü önceden haber verse İlker gidip otogarda binecek, bilet istenecek. O sebepten geç saat söylediler. Saat 2'de bindim. Bu açı bir defa ortaya çıktı. Hatta sen saat 8'te bindiysen uçak bulma ihtimalin var. Niye 12 saat yol sürüyorsun? 1 saat, 1,5 saat sonra İstanbul'dasın. Bu açı da verdi ama maalesef Serap Paköz, Orhan Kemiksiz bununla yakalayamadı. Başka bir açık, hani dayımı aradım diyor ya. O mola öyle geçti. Bir sonraki mola yerinde aradım diyor. Bir sonraki mola yeri yok ki. Bolu'dan sonra İstanbul'da iniyorsun. Başka bir mola yeri yok. Bu ikinci açık. Üçüncü açık söyleyeyim. Hani diyor ya annemi aradım ulaşamadım, babamı ulaşamadım, dayımı aradım ulaştım diye. Serap Paköz diyor ki peki diyor acaba annen baban diyor o zaman diyor büyük ihtimalle diyor Gayrettepe'deydi. Bundan dolayı ulaşamadım. İlker bilmiyorum galiba diyor. Bu daha sonra Gülnur Hanım'a sorulduğunda Gülnur Hanım şöyle cevap verdi. Diyor ki biz diyor, abimle falan hepimiz birlikteydik. Gayrettepe'den çıktık. Yürüyorduk diyor. Çıkmıştık hani ileride yürüyorduk. O anda diyor dayısını İlker aradı. Dayısı ona dedi ki biz şeye gidiyoruz. Anneannene gidiyoruz, sen de oraya gel. İlker diyor ki dayım dedi ki oradayız gel. Gülnur Hanım diyor ki oraya gidiyoruz gel. Sonra İlker önce annesini babasını arıyor. Birlikteyseniz nasıl size ulaşamıyor da dayısına ulaşıyor?
Çünkü sizi hiç aramadı. Çünkü dayısını da hiç aramadı. Eğer sizi aradığını söylese İlker biliyor ki annesiyle babası, annesinin babasının telefon konuşması bazı istasyonları falan araştırıldığını 2017'de biliyor. Bundan dolayı onlara ulaşamadığını dayısıyla konuştuğunu söylüyor. Çünkü dayısının telefonun bazı istasyon dokümanları alınmadı. Alınsın bakalım, bugün çıkarsın. İlker aramış mı? Vallahi aramamıştır. Kalıbımı koyarım, aramamıştır. Bu açıklarda maalesef gerçeğin peşinde programda acemi davranarak hani sürekli iltifatlar hava uçuşuyor ya. İşte mesleki tecrübe uzmanımız. Al size uzman. Al size süper zeka. Şimdi asıl bombayı patlatacağım. Önceden böyle bir örnek vererek anlatayım, çok daha iyi anlayacaksınız. Diyelim ki arkadaşlar biz böyle parkta oturuyoruz. 5-6 kişiyiz. Benim arkadaşım başka bir arkadaşımı dövüyor. Yani bir anlık yumruk vuruyor, ağzı burnu kan içinde kalıyor. Her tarafı kan. O anda biri şikayet etmiş, polisi çağırmış veya oradan geçerken gören polis ekipleri oraya geldiğinde arkadaşımızı o şekilde görse dese ki ne oldu buna, kim yaptı? Ben şu hareketi yapsam polis ne düşünür? Direkt beni kelepçelemez mi? Desem ki hayırdır memur bey ne yapıyorsunuz? Lan oğlum adamı haşat etmişsin, ne demek ne yapıyorsun? Ya ben onu demek istemedim. Ben yapmadım ki. Lan böyle yaptın ya. Ya ben onu demek istemedim ki. Ne demek istedin? Ben kimin yaptığını biliyordum demek istedim derse polis diyecek, hadi oradan lan. Onun anlamı o değil ki. Ben yaptım demektir. Dünyanın neresine gidersen git şu hareketin anlamı ben yaptım demektir. Hani İlker'e şey soruldu ya. Sen kız kardeşin seni odanda öldürdüğünü biliyordun diye. İlker hayır dedi. Bak İlker orada şu hareketi yaptı. Dedi ki ben dedi odamda da öldürdüğünü biliyordum ama şey bilmiyordum. Hani o pozisyonu bilmiyordum dedi. Serap Pakgöz hani biraz daha böyle diretince İlker böyle yaptı. Yoksa benim odamda öldüğünü biliyorum ben dedi. Benim odamda öldüğünü biliyorum ben dedi. Bu hareketi yaptı. Bak tam böyle dedim ya, iki yerde sadece ses tonu böyle kendinden emin, özgüvenli bir şekilde sesi çıktı. Biri o, çünkü bana öyle de dedi, ikincisi burada. Yoksa biliyorum ben dedi benim odamda olduğunu. Bunu yanlış cümle söylediğini anladı. Elini indirdi. Sesini kısalttı. Biliyorum derken biliyordum diye düzeltti.
Bu bir itiraf mıydı acaba? İlker'in bu hareketini videonun devamını koyacağım. İzleyin, yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.
Benim odamda olduğunu biliyorum yani. Biliyordum yani.
Pozisyonunu bilmiyorum.